Merhaba arkadaşlar, ben Derman ve bugün size bir Nidalee videosu paylaşacağım. Beni tanımayanlar için bir hemen kendimden bahsedeyim. İlk önce Cihat'ın arkadaşıyım. Cihat'ın takımında Team Graveyard'da Jungle pozisyonda oynadım iki aylık. Bir de kendi kümelerim Westmaster ve T R'de sezon altıda yedi yüz L P. Beyler, Nidalee e, A P oynayacağım bu oyun. Bir de e, kendim Nidalee'yi sezon altıda çok oynadım. yüz, e, kaçtan? Plat üçten e, Diamond ikiye T R'de kastım tabii ki. Ondan biraz kolaydı. yüzde seksen kazanma oranından e, kastım. Şimdi beyler, e, ne yapacağımı anlatayım hemen size. Bu arada e, ben e, tanımayanlar gerçekten, yani Hollanda'da yaşıyorum. Türkçem pek iyi değil. Ping'den anladınız galiba, yirmi iki ping şu an var. E, Hollanda'da yaşadığımı. Beyler, tavuklarda başlıyorum. X P runum yok. Ama halen tavuklarda başlayacağım. Aa, onu çok kötü yaptım. Neyse, önemli değil. Şimdi e, tavuklarda niye başladığımı anlatayım. E, kendi videom da var kendi kanalımda. Ona bakmak istiyorsanız yorumlardan yazacağım kendi kanalımı. E, level birde bunlar inanılmaz çok X P veriyor. Bakın beyler. Küçükleri sadece öldürüp level iki oluyorum. Bu ne demek? Bunu büyüğü öldürdüğümde bana çok X P verecek. Ondan sonra e, kırmızıya gitmiyorum bu arada. Hemen level üç olmaya çalışacağım. E, ondan sonra e, rakip jungle'da rakip jungle benden daha geri kalacak. Normal kırmızıda başlasa, başlıyorsa Lee Sin inanılmaz geri kalacak. Şimdi normal Lee Sin zaten her zaman e, kırmızıda başlıyor diye. Şimdi inanılmaz e, geride o bana karşı. Bu meta inanılmaz iyi yani benim için. Çünkü düşük elo'da hiç başlamıyorlar tavuklarda. Şimdi bunu alayım. Bundan sonra beyler level üç olup ondan sonra e, Lee Sin'e counter gank yapacağım. Çünkü Lee Sin biliyorum. Bu adam pek yüksek elo olmadığı için tavuklarını da yapmadı. Tavukları yapmadığı için ben onları alacağım. <laughs> İnanılmaz çok X P kazanacağım. Tavukları yaparsa vallahi helal derim ama. Şimdi bunu alayım çünkü canım biraz düşük. Kendime E bastım. Ha beyler, skill'leri de hemen anlatayım. Q'yu gördüğünüz gibi bir zımbırtı atıyor. Ee, daha uzaklıktan attığın anda daha çok hasar yapıyor. W'su bir trap. Ona bastığınız anda Nidalee'nin pasifi geliyor. Yani onu uçabiliyorsunuz W ile. Ve Nidalee'nin E'si kendine heal bastığında daha çok e, can kazanıyor. Mid'e geliyorum kanka. Aslında mid'e önce gank atayım. Bu adam inanılmaz çok şey yaptı. Öldü o. Öldü. Öldü öldü. N P.
Flash atayım mı?
Heh. Ki biraz kötü oynadım ama N P. Ha bu arada beyler kusura bakmayın. Ee, benim yanımda Yavuz var. Cad, Cad'ın abonelerden bir tanesi. Bir kendini tanıdı Yavuz.
Merhaba arkadaşlar, adım Yavuz. on yedi yaşındayım.
Kusura bakma Yavuz ya, unuttum kanka.
Hayatlarımı bekliyorum.
Tamam. Tamam bakalım tavukları al, dediğim gibi almadı. Bir de e, Yavuz arkadaşımın Semih yardım etti bize. Şimdi bunları alıp beyler e, onun golemlerine geçeceğim. Çünkü early game'de golemleri almıyorlar. Şimdi gördüğünüz gibi ben hemen anında e, counter jungle'a başladım. Bunu da bir kullanayım. Topa gidebilir miyim? Uuu, topa da gidebilirim. Go go go. Aslında topa güvenemeyeceğim gibi geliyor bana ama deneyeceğim hala.
Neyse, önemli değil. Dediğim gibi yani gank atmasaydım. Niye? Adama sadece biraz hasar yapabildim. Bir de Lee Sin şimdi gelirse bak mesela. Ah, gelmiyor, tamam, güzel. Bak Lee Sin buraya gelirse inanılmaz çok geri kalacağım. Ben şimdi e, Tryndamere'e güvenip gank attım. Bir şey yapmadan e, hiçbir şey kazanmadım. Ben şimdi biraz zaman kaybettim. Ondan zaten ben düşük elo'da her zaman preye girerim birisinden. Onu siz de yapın. Çünkü geri kalmak hiç istemezsiniz.
İsin geliyor sana. Yasuo da yok.
Tamam, ben hemen base atıyorum. İnşallah Lee Sin gelme- gelmez. Böyle ne yaptığımı anlatayım. Oh my god. Uh, fuck. Kanka gel please.
Yasuo var ama.
No. No. <laughs> Ya beni görmemişti aslında ama flash attı. Önemli değil. Şimdi beyler, adamın al farmına bakıyorsunuz. Adamın altı farmı var. Bu ne demek? Mavi Gromp bunu aldı. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de Scuttle Crab'ı burada aldı. Ondan sonra sadece level dört olabildi. Şimdi adamın X P'si... Uy, ne yaptım? Tamam, güzel. Adamın X P'si çok az. Benim ne al alacağımı göstereyim beyler. Bu benim bildiğim değil. Bu Kore'deki Challenger birisini bildi. Ben bunu denediğim anda inanılmaz e, güçlü hissettim kendime. Hemen Zhonya'sa başlıyorum. Niye? Adamlar full A D. Ben de hemen Zhonya'sı kasıp çok armorum olacak. Ninja tabi kasacağım. Onun üstüne de Rylai's falan alacağım. İnanılmaz çok tanky olacağım. Rünlerimde de yüzde on, e, level on sekizde yüzde on e, cooldown e, azalması var. Çünkü Nidalee'ye cooldown azalma çok işe yarıyor. Lee Sin kırmızı mı çalmış? Tamam, geliyorum. Lee Sin burada. Kanka.
Ulti atıyor. Atayım ulti. Ultim var, girebilirseniz keseriz.
G P de geliyor. Güzel. Onu da öldürürüz. Kanka. Yapma abi ya. Abi. <sighs> Unlucky. Twitch kill aldı ya. Neyse, onun taşıması gerekecek o zaman. Neyse, adamın yedi farmı var. Bu Gromp falan vardır o zaman. Aynen, Gromp yeni çıktı. Hemen counter jungle'a başlıyorum beyler.
Yasuo yok. Derman dikkat et.
Bunlar çıkacak on beş saniyede falan da. Neyse, ben riske girmeyeyim. Aynen çıktılar ya. <laughs> Dur, Lee Sin'i bekleyeyim en azından. Aynen, bunu beklersem belki şey alırım. Hmm. Neyse, e, Yasuo top. Abi.
Aa.
Gel gel. Neyse aslında biz, ben mavi çalayım.
Geldim bir şeye.
Manam yok diye Q'ma basmıyorum beyler. Q, W'nun e, manası daha az olduğu için onu yaptım hemen. E, W'ye bastım pardon. Aynen. Şimdi kırmızısına gideceğim beyler. Adamın kırmızısı bak o zaman şeyi gördüğünüz anda demek ki yirmi saniyede o kırmızı, e, kırmızı çıkacak. Sen baitle biraz. Geliyorum. Go. Adamın flash'ı yok galiba, değil mi?
Ah.
Önemli değil, öldürürüz hala, gel. Tamam, öldü o. Tamam, güzel.
Geleyim mi? Keseriz. Exhaust'um var.
Oo, bizim Tryndamere affetmiyor.
Lee Sin geliyor arkadan.
Girseydik ama neyse. Adamın ultisi var. Önemli değil.
Arkadan Lee Sin var.
Base atalım kanka. Lee Sin gelecek. Ondan sonra biz motor.
Arkada zaten.
Motorcu derman motor olmak istemez. Hadi gel. Şu an Lee Sin kırmızısında. Yani oraya girecek. Beyler hemen e, Ninja Tabi alacağım. İnanılmaz tanky olayım early game'de de ölmeyeyim. Bunu aldıktan sonra e, rotasyonumu anlatayım hemen. Kurt, mavi, Gromp, topa gank atacağım. Çünkü top galiba pushlayacak. Bu lane'i gördüğünüz anda bu ne demek? Kule altı olduğu için şimdi lane bize pushlayacak. Yani Tryndamere'e aslında hiç güvenmemem gerekiyor ama halen ona gideceğim. Bak dediğim gibi Lee Sin top side. Niye kırmızısını almaya çalışacak? Kırmızıyı aldım mı onu? Görmedim aslında ama.
Aldı.
Geri kite'la biraz. Skill'leri bekle. Hemen bas. Tamam, güzel. Beyler bu arada Q, e, Nidalee'nin Q'su yani kedi olduğu anda daha düşük can olduğu anda bak daha çok hasar yapıyor. İnanılmaz çok işe yarıyor. Çünkü Nidalee'nin e, insan olduğu Q anda çok can alıyor. Bak mesela şimdi bakın. Ah, minyona vurdum aslında. Thunderlord'u öldür. Aynen. Hmm, bunu öldürür müyüm? Kırmızı smite'ı yok. Var mı? Yok. Korktu benden ondan. Çok kötü oynadım orada ya. Yapmasaydım onu. Ulti var mı bunun ya? Onu bilmiyorum. Öldürebilir miyim bunu? Korkuyor benden de. Çok korkuyor.
Flash yok Yasuo'da.
W'ma girseydi o. Biraz geç bastım. Öldürürdüm.
Tamam. Ona canı çok yani sıfırlandı. Neyse, onu öldüremeyeceğim artık. Tamam, unlucky. Adamın e, tavukları var galiba. Ona bir bakayım. Tavukları var. Bak beyler, her zaman adam base attığı anda biliyorsanız bedava free her zaman counter jungle yapın. Benim gibi adamı geri, e, geri kalsın. Yani adamın farmına bak, yirmi bir, benim kırk sekiz. Bu adamın gold'u en az yani benden galiba sekiz yüz gold daha az var onda. Neyse, bu farmı alayım. C P yok. Oo, nice Q. Bunları alayım. Hemen level sekiz olduğu için inanılmaz güçlüyüm şu an. Ee, bir de Lee Sin'e gireceğim şu an aslında. G P sen mid'i pushla ve gel benden hemen. Ee, adam kurtlarında şu an. Niye? Çünkü top side farmını aldı beyler.
He botta.
Dediğim gibi. Aynen, adam farm yapmadan hemen gidiyor. Bu ne demek? Ben farm <laughs> counter jungle yine yapıyorum beyler. Jungle'ı böyle oynayacaksınız.
Gel gel.
Adama yani cehennem gibi oynuyorum ben şu an. Ben cehennemim. O adam benim cehenneme giriyor. Hiçbir şey yapamayacak bana karşı. Geliyorum. Hmm. Wait. Yine Q basacak. Dur önce. Hmm. bir, iki, üç. Dodge'layamadım. Önemli değil. Bunu öldürebilir miyim? Çok unlucky oldu ya. Adam tam şeyini yaptı. Neyse, geliyorum ben bota. Çok unlucky oldu bu. Şimdi e, golemleri çıktı beyler. Hemen ne yapacağım? Kurtlarımı alıp ondan sonra hemen onun jungle'ına gireceğim. Zhonya'sımı aldım beyler. Zhonya'sdan sonra size ne, ne alacağımı anlatayım. Şimdi normalde jungle itemini alıyorsun. Şimdi yüz yirmi yedi armor'um var. E, jungle item'den sonra çok hasar yapıyorsunuz zaten. Ondan sonra bir de üstüne can alıyorsunuz. İnanılmaz ölümsüz oluyorsunuz. Bak, ben rakip takıma göre şu an itemleri aldım. Sadece Blitzcrank A P. O da tank kastığı için bana hasar yapamayacak. Şimdi biraz unlucky oynadım. Orada inanılmaz yani şanssızdım ama önemli değil. Şu an çok e, Lee Sin inanılmaz geri gidiyor. üç bir ama bak jungle itemini zorla bitirecek o. Ben bitirdim resmen. Yani gibi sayılır. Çünkü Zhonya'sımı aldım. Zhonya'sı iki bin dokuz yüz A P. E, Smite'ımı niye kullanmadığımı diyeyim beyler. Şimdi counter jungle yapacağım diye smite lazım bana. Lee Sin flash bir şey bastı mı? Chatten yazsana. Blitzcrank sıçra. Bunu alayım da hemen. Ondan smite bastım buna. Oo.
Tam tornadosu çıktı.
Flash'ı yok.
Tamam, güzel. Bilerek basmadığım şeye beyler. Adam e, auto yaptığım anda. Oğlum pushlayacağım bunu. Adam öldü resmen. Lee Sin gelsin diye mi de mid'i pushlayacağım. Ya bunları mute'leyeceğim. Boş boşuna laf sokuyorlar birbirlerine. Tamam, mute'ladım. Beyler, Red Smite'ı niye aldığımızı yüz sefer anlattım galiba. Daha yine söyleyeyim. Şimdi Red Smite e, rakip takıma e, Lee Sin'e mesela bastığım anda ona yüzde yirmi, o bana yirmi, yüzde yirmi daha az hasar yapıyor. Bir de ben ona her auto attack vuruşumla birazcık gerçek hasar yapıyorum. Onu okuyayım sizin için. Kaç yapıyor şu an? Hmm, yüzde on dört gerçek hasarı. Düşünün yani bir auto attack ile üç saniye içinde yüzde on dört gerçek hasar yapıyor. İnanılmaz çok. Bir de e, mana yenilemem de çok iyi oluyor şu an aslında. Hiç jungle'da ölemeyeceğim. Yani canım baksanız beyler, resmen Red Smite'dan, e, Red Buff'tan can kazandım öldürdüğüm anda. Şimdi kırım, e, beyler bunu niye almıyorum? Şu an e, pek inanılmaz fed olmadığım için e, almıyorum ejderlere. Çünkü zamanım yok resmen. Bir de geliyorum. Adamın flash'ı yok galiba.
Yok yok. Ultisi de yok.
Tamam, güzel, bu da öldü. Bunun flash'ı yok. Benim Zhonya'sı var. Ben dive'layacağım. Zhonya'sı var, korkma. Tamam, güzel. Tamam, ben base atayım. Lee Sin burada. Oo, Lee Sin canı düşük.
Öldü ya.
Wait. Kameram şey oldu. Unlucky. Lee Sin de öldü. Golemlerini aldı mı bu? Almadı. Beyler gördüğünüz gibi ben Nidalee ile inanılmaz çok counter jungle yapıyorum. Rek'Sai ve Kha'Zix ile counter jungle yapıyorum ama bu hero'lan inanılmaz çok rahat yapıyor. W'sunun sayesinde. W'nin cooldown'u dört. Düşünün, her zaman ya, e, duvarlardan falan uçabiliyorum. Tamam, base atayım. Topa gank atamayacağım. Kule aslında düşük ama yapmayacağım beyler. Ben pek güvenemedim e, Tryndamere'e. Bu egolu bir şey değil. Bu kendime risk girmemek için ya yapıyorum. Potumu satıyorum A P için. Yapmamam gerekiyor bak. Niye? Çünkü küle aldılar. İyi zamanda. Bu arada şunu da alayım. Vision yani Lee Sin'e hiç var ve vardı şey Green Smite var diye adam ward atabilecek diye ben e, kırmızı Kahinin merceği. İsme bak maşallah. Ben şimdi ne yapacağımı anlatayım. Ee, yine jungle rotasyon. Abi her zaman aynı jungle rotasyon. İnanılmaz kolay oluyor biz e, öğrendiğinizde beyler. Şimdi e, alamet inanılmaz güçlü olduğu için ben onu kendim alabileceğim. Çünkü alması çok kolay oluyor. Kendin bile göze vurabiliyorsun artık. Şimdi bunu geri kayıtlayayım. Level dokuz beş iki sıfır oynuyor ama ben ondan iki kat daha güçlüyüm. Çünkü iki level şeyim var. Farkı. Bir de adamın farmı otuz, benimki doksan ama altı bir oynuyorum düşünün.
Kötü oynadım orada. Topa geleceğim çünkü kuleyi alacağız. Şimdi de çok güçlü olduğum için. Ne yaptı bu? Tamam, güzel. Şimdi tavuklarına gireceğim çünkü tavukları çıktı beyler. Orada Lee Sin'e karşı oynarsam e, kazanırım fight'ı. Unlucky. Bir tanesini öldürdüm. Önemli değil. Şimdi e, kendim alameti alacağım. Bu oyun inanılmaz çok yani her yerde olduğum için her her lane kazandı. Resmen bot lane kendisi e, kendi başına kazandı. Top lane'e e, top lane'i öldürmüştüm anda, pardon, Lee Sin'i öldürdüm diye kendim çok işe yaradım. Lee Sin de yani inanılmaz geri şu an aslında. Galiba bin beş yüz gold farkımız var. Göze de vurayım da. Konuşmaya daldım. Tamam, gözü çıktı. Tamam, güzel. Tamam, hemen base atıyorum. Alameti ondan sonra beyler mid'e koyacağım. Mid'de iki tane kule açık diye. Şimdi hemen Rylaise'a başlıyoruz. Resmen tank gibi oynuyorum ben Nidalee'yi. Çok rahat oluyor. Bunu aa, yok, beklettirmeyeyim. Ama tank Nidalee'yle tek vuruyorum. Yani tek atan e, tank Nidalee görüyorsunuz resmen. bin beş yüz canım var. yüz kırk armor. Ben daha ölüm, öle, ölemem. Bir de Zhonya'sım var yani. Top lane de kazandı güzel güzel. Geliyorum. Kuleyi alalım. Bak alamet aldım. Pushlayalım, bak alametimiz var. <laughs> Rasona hasarına bak, çok az. Sana heal bastım. Al bunu. Zhonya'sım var, korkma. Ben bile korkmuyorum şu an. Ben bunu nasıl yapacağım? Şimdi aa, yapamadım. Tamam, mid lane'i en azından aldık. Beyler gördüğünüz gibi Nidalee ile e, çok fed olduğunuz anda çok işe yarıyorsunuz ondan sonra. Çünkü hep rotasyon yaptığım için her kuleyi alabildim. Mesela Darius'un hasarını azalttım. Mid lane'deki e, Yasuo'yu bak mesela adam escape yok daha sadece flash'ı var. Flash'ı bastığı anda da hiçbir şey yapamadı. Adamlar inanılmaz tilt olup kazandık oyunu. Şimdi e, rune ve kabiliyetleri göstereyim size. Bir saniye beyler.
Bunu <laughs> unuttum hep e, geçenki videolarda. Gümüş dört oldu hesap. O da güzel. Bu arada e, esnek oynuyorum. E, gold, bronz arası oynuyorum. Galiba plat bir oyuncu da vardı. Plat oyuncu pardon. Rünlere bakıyoruz hemen beyler. Şimdi e, size saldırı hızı niye girdiğimi, e, girdiğimi diyeyim. Geri kayıtlıyorum. Bak Nidalee'nin e, insan olduğu anda yani ins, e, ultisi var ya, insan e, halisinde saldırı hızı çok geri kayıtlıyorum. İnanılmaz çok işe yarıyor. Çünkü e, Nidalee kamplardan daha az hasar yapıyor, alıyor. Bekleme süreyi niye alıyorum? Nidalee'yi bekleme süre aldığında kedi formu var ya. Q W E'si altı saniyelik ama cooldown azalmalan bunu yani resmen kaça düşürebiliyorsun? üç nokta yedi saniye düşürebiliyorsun yüzde kırk e, cooldown azalmadan. Ondan hemen rünlerime, rünlerimden yüzde on alıyorum. Yetenek gücü e, on beş. E, bir de buna niye e, iki, yüzde iki X P rune giremedim? Beyler benim e, jungle dönmem Nidalee'yle biraz değişik olduğu için e, ta, yine anlatayım, belki unutmuştursunuz. Tavukları aldım. Kurt mavi level üç olup hemen counter jungle yaptım. Çünkü Nidalee'nin level üç inanılmaz güçlü oluyor. Bir de Lee Sin'in early game'e güçlü ama onun e, Magic Resist düşük olduğu için ona yani tek vurabilirdim onu görseydim. Görmedim. Jungle camp'leri aldım. Hemen gittim. Beyler umarım videoyu beğendiniz. E, Cihad, Cihat'a abone olun. Bana da abone olun. E, yorum altından e, bana yorum altından bakarsınız. Orada yorum atıyorum. Oradan hemen abone olursunuz bana da. Görüşürüz.